Sevgili Yasemin Şefik, hoş geldin Yarının Dünyası'na. İyi misin?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sen? Evet.
Harika, ben de çok iyiyim. Harika görünüyorsun, harika da işler yapıyorsun. Onları konuşacağız ama ben şu radyo meselesinden başlamak istiyorum. Çok uzun süredir hayatımızda radyo mikrofonları aracılığıyla varsın. Orada şeyi hep merak ederim. Farklı ruh hallerinde olabilir insan. Neşeli, üzgün, sıkıntısı var, acelesi var falan filan. O kulaklığı taktığında, o ilk anonsu yaptığında, kulaklıktan sesini de duyduğun anda her şey değişir ve başka bir şeye mi dönüşür cidden? Yoksa bu birazcık aslında bizim romantik bir bakış açımız mı?
Aslında çok doğru tanımladın, öyle oluyor. Yani diyelim ki senle ben sevgiliyiz, büyük bir kavga ettik ve benim bir saat sonra programım var.
Niye?
Yani şöyle söyleyeyim, acı, ya beni dinlesen bu kadın beni gerçekten sevmiyor, çok bencil diyebilirsin. Çok garip bir dünyaya giriyorum. Bu senin sahneye çıkman gibi.
Değil mi? Hı hı.
Ama benim programın bir özelliği var. Ben ruh halim nasılsa öyle açarım hep programı.
Peki o aşamaya ne zaman geldin? Yani ilk zamanlar öyle değildi herhalde.
Çok sonra geldi. Ay yok ya, çok kötü. Yani ilk radyo programlarımı şu an burada açsam muhtemelen beni <chuckles> haydi bakalım deyip yollarsınız. Çok sonra öğrendim. İlk önce bu işler taklitle başlıyor. Duyduklarını yaparak, şarkı söylemek gibi, işte Sezen Aksu gibi şarkı söylemek gibi ya da işte Ajda Pekkan gibi. Ben de radyo programında diğer radyoları, radyocuları dinleyerek başlamıştım. Yani evet, o böyle konuşuyor, bu böyle konuşuyor. Kendime daha henüz bir şey bulamamıştım. Sonra öğrendim ki insan kendini anlatınca kıymetli oluyor. Hikayede asıl fikir orada çıkıyor ve ben de oradan yürüdüm gittim. Ve bilerek yapmadım Yekta bunu. Zamanla anlata, anlata, anlata kendimi buldum.
90'larda radyoculuk, radyonun başında birazcık böyle enerjik, yüksek sesle, çünkü genel yayın yönetmenleri de hep onu isterdi.
Evet.
Böyle merhaba hepiniz falan, ooo, böyle bir şey hep çok iyi bir şey oluyor hayatta falan gibi.
Hı hı. <chuckles> Evet, evet. Ve hep bütün televizyon dizilerinde, filmler deli gibi görünüyorduk ya biz. Evet, ne yapıyorsun?
Evet, evet, bravo, bravo.
Böyle bir şey yok. Ne yani, hani ben bakkala gidip şunu yapmıyorum. Merhaba abi, 2 tane ekmek rica edeceğim falan diye bir dünyam yok. Ama bu ses tonu var, doğru söylüyorsun. Erkeklerde hala kaldı ama biraz o. Evet.
Sonra 2000'lerden itibaren karakterler oluşmaya başladı.
Kesinlikle.
Radyo karakter, personalar.
Evet. Evet, evet, evet. Benim personam da işte benle alakalı. Mesela ben çok ince sesli ve şey değilim, şıkır şıkır bir ses tonuna sahip değilim. Daha kalın, alto dediğimiz bir sese sahibim ve bu sesin anlatacağı hikaye flört bile olsak bu ses renginde devam etmeli.
<chuckles>
Öbür türlü yani ya günaydın, nasılsınız benden çıkmıyor.
Olmadı zaten, olmadı.
Olmadı da zaten.
Ben hani oldu diyecektim, olmuyormuş.
<laughs> Ben sevgililerimle zaten bebek sesiyle de konuşamam, olmuyor ya.
<chuckles> Ne yapacaksın?
Ya bu olmuyor ya. <chuckles>
Olmuyor, olmaz. Peki bu süreçte hiç, şimdi çok güzel bize anlattın ama şey de oluyordur mutlaka. Ben de oldu mesela.
Hı hı.
Ya olmaz, o gün olmaz yani.
Of.
Profesyonelleşemezsin.
Hı hı, hı hı, hı.
Tam öyle tanımlayayım. Profesyonelleşemediğin günler oldu mu mikrofon başında?
Oldu hatta bir gün o kadar kötü bir an ki kötü hissediyorum kendimi ve kötü hissederken de ne yapacağımı bilemiyorum yayında. Mutluluğu veremiyorsun, konuya dahil olamıyorsun, konu açamıyorsun.
Şarkıyı çaldım, kapadım. Sonra tekrar potansı açtı şarkı bittiğinde hikayemi anlattım. Dedim ki benim de başıma bugün bu, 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 bu geldi. Herhalde Yekta o gün en çok dinlendiğim ve yorum aldığım program diyebilirim sana.
A!
Çünkü insanlar gerçek istiyorlar, gerçeği dinlemek.
Bunu hemen durdurdum çünkü önemli.
Evet.
Buna bir kırılma noktası diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Belki de o gün sen dedin ki, evet, gerçek her zaman daha iyi.
Hı hı.
Gerçekte ilerlemek.
Kesinlikle daha iyi. Ama sonra bunu tabii ki bir şova da dönüştürmedim.
Bravo.
O çünkü o anki duygumdu. Sonra baktım gerçekten benim o anki duygum önemli çünkü hep ya, reklam matematiğinde istatistiksel değerde şöyle bir şey vardır. Bir kişi bin kişi değeri.
<chuckles>
Şimdi benim duygum bir kişiyim ben ve 1000 kişi de vardır. O 1000 kişinin de farklı ya çarpanları var. Demek ki bir yerde doğru gerçek.
Harika. Peki bunu bir kırılma noktası olarak ben bir kenara koydum ama buraya gelen daha önceki kırılma noktası senin işte üniversite mezuniyeti sonrası diyeyim, o üniversiteden mezun olamamış insanlarla niye konuşuyorum?
Hı hı. Keşke mezun olsaydım. Olmadı mı Yekta ya? Evet.
Üniversiteden mezun olasın varmış dönemden itibaren diyeyim.
<laughs> Evet. <chuckles>
Hemen sonrasında zaten sektöre atılıyorsun çok erken.
Evet.
Çok erken yıllarda ve çok erken bir yaşta.
Çok. Hı hı. Evet.
Tırnak içinde neredeyse çocuk işçisin filan, hani neredeyse.
Aleyna Tilki'den daha gençtim, öyle düşünün arkadaşlar.
<chuckles> Düşün yani.
<laughs>
Ve işte orada foto muhabirliği yapıyorsun, spor spikerliği yapıyorsun, futbol alanlarına giriyorsun filan değil mi?
Evet. Hı hı. Aslında bir Evet.
O dönemi bir anlatsana, nasıl bir şey o?
O dönem şöyle, ben aslında hayalim savaş muhabiri olmaktı ve yani gidip yurt dışında nerede ne varsa oralardan anlatmaktı ki biz biliyorsun Körfez Savaşı çocuklarıyız.
Hımm.
Akşam yemeklerinde canlı yayın bildiğimiz ve çok da ilgimi çeken şeylerdi.
Hı hı.
Daha ciddi bakıyordum ben hayata. Bu kadar komedi veya daha light mevzuların insanı olacağımı hiç düşünmemiştim. O zaman bir açım vardı ve o açıdan çıkmak istemedim. Sonra Aktüel Dergisi'ne stajyer olarak girdiğimde, zorla kendimi sokturduğumda orada Ercan Ilıklı'yla tanışıp hikaye gelişmeye başladı.
Hı hı.
Beni alt kata radyoya yolladılar. Sonra bambaşka bir arkadaşım, bizde de yayın yapsana, daha yerel bir radyo. Böyle hepsini bir arada götürüp hiç istemediğim bir noktada radyoya girdim. Çünkü benim için radyo, demin senin taklidini yaptığın şeyde, günaydın falan, o değildim ben.
Hı hı.
Yani şu anda muhtemelen eğer o hayalin peşinden gitseydim bambaşka biri olacaktım. Ama şu an daha mutluyum.
Coşkun Aral hayalinin peşinde giderken Yavuz Aydar oldun mesela gibi bir şey yani.
Evet. Yani <laughs> tabii.
Başka bir yere doğru gittin ama yine çok da iyi bir yere gittin ve bunun da öncü isimlerinden oldun radyoda.
Hı hı.
Çok öncü bir isim oldun.
Evet, ilginç bir öncülüğü var işin ama bunu da yeni kavruyorum. Herhâlde 40'lı yaşların başında olduğum içindir. Önceden anlamıyordum Yekta ne yaptığımı.
Hımm.
Yani benim bir anlatım tarzım vardı. Kime ne dokunuyor, ne ve bizim zamanımızda sosyal medya yoktu. Bizi hiç görmediler.
2009 muydu ilk ya da 2007 miydi Twitter'lar, Facebook'lar böyle seri gelmeye başladılar.
Şu andaki volümünde kullanışımız hatta 2014-15 ile yani 2011-12'den sonra, pardon 2011-12.
Evet. Evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii. Hatta 2009'da Twitter açıldı ki ben hacklendim sonrasında. Bir anda niye bu insanlar beni takip ediyorlar bu kadar çok gibi bir kaygıya kapılmıştım. Demek ki o gerçekle ilgili bağlantılı bir şeymiş. İşin yapma stiliyle ya da bilmiyorum herhangi bir şey.
Peki radyoya tekrar döneceğiz çünkü bütün gideceğimiz yerlerde senin radyo deneyiminin de mutlaka bir iz düşümü var, rengi var, ışığı var, bir şey bir şey.
Hı hı. Evet.
Ama ben oradan önce şu stand-up meselesine bir gelmek istiyorum.
Gel.
O ne zaman, nasıl kendini göstermeye başladı? O bambaşka bir cesaret.
Ben ortam komiği değilim bu arada ki biz seninle yan yana geldik birkaç ve evet, bana gül yani.
Hı. De ben gülmem sana hiçbir zaman.
<laughs> Ama ben sana çok gülerim. Komik adam çünkü. <chuckles> Ortam komiği değilim, ama analiz komiğiyimdir.
Hı.
Yani, burayla ilgili, kişilerle ilgili ya da durumlarla ilgili anlatımlarım olur. Bende bir fıkra ya da bir şey çıkmaz.
Hı.
Bu böyle olunca radyoda anlatım biçimim televizyon, çünkü radyodan bir de televizyona geçtim bir taraftan da. Aslında işim, ya esas mesleğim bir anda metin yazarlığına döndü. Bundan 20 yıl önce. Hepsini bir arada götürüyorum. Skeç teklifleri geldi. Skeç yazar mısın? Evet yazarım, yazarım. Skeçler yazmaya başladım. 2016 yılında BKM Türkiye'de ilk komedi festivalini yapmaya karar verdiğinde Zümrüt, Gülçin, yani bunlar harika kadınlar ve Türkiye'de komedi festivalinde kimleri çıkarabiliriz dediklerinde Demet Akbağ, o, bu, şu çok güzel isimler şu an yanlış olmasın diye söylüyorum.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ve bana dediler ki artık
Zümrüt demiştir. Büyük ihtimal.
Gülçin ve Zümrüt ve Gülçin aradı, artık dedi başlayabilirsin.
Gülçin beraber mi söylediler? Harika.
Çünkü ben şey demiştim bir gün ona böyle sofrada, ya ben de işte düşünüyorum sahnede bir şeyler yapmayı. O nasıl o kafada kaldıysa Yekta, şöyle dedi, ben şöyle bir şey dedim, ama ben hazır değilim. Yani hiçbir şekilde daha hiçbir tekst yazmadım, bir şey yazmadım. 2 gün sonra bana Biletix'ten işte takvim ve gününü açtık dediler ve hikaye öyle başladı.
Bir dakika, bu çok güzel. Küçük, süper.
Efsane bir şey yani.
Burada duralım ve bunu soracağım.
Hı hı.
Ama küçük bir düzeltmeyle soracağım. Ben sana gülerim. Onu biraz önce sadece yeri geldiği için kullandım.
Ya o ayrı bir şey. Yo, yo.
Ben sana bayağı gülüyorum.
Hı hı.
Bir şey yapmamana gülüyorum. Yani o bir şey yapmadan bir bakman var senin.
<laughs> Tabii, evet. Hı hı.
Bir bakıp bir şeyi gözlerinle oradan oraya alman var ve ben sana bayağı gülüyorum.
Tabii, tabii, tabii. <chuckles>
Onun bir altını çizelim ve hemen şunu soruyorum. Dedin ki ben yapamam, herhangi bir metnim yok, provam yok, bir şeyim yok.
Bu da BKM'ye söylüyorum. Mesela Sevtap var.
Tamam.
Sevtap yıllarca şey dedi bana Tuzcu. Kızım sahneye çıkman lazım, stand-up yapman lazım. Ben. Hep kaçtım o işten.
Ve bu arada teklif sana Türkiye'nin bu konudaki en büyüklerinden birinden geliyor.
En büyük, evet.
Türkiye'deki çok önemli bir festival. Bu arada altını çizelim.
Hı hı.
Bütün BKM'ye de teşekkür ediyorum. Yani adı İstanbul'la anılan bir komedi festivalinin olmasının ne kadar değerli olduğunu ne olur hepimiz bir hatırlayalım.
Kesinlikle ben de öyle. Evet, bir pandemi girdi, evet.
Bu ülke birlikte gülmeyi unuttu.
Evet.
Birlikte gülmeyi İstanbul üzerinden hatırlatan bir festival.
Kesinlikle.
Onun da böyle altını çizdik.
Hı hı.
Telefon geliyor ve sonra sana 2 gün sonra şey açılıyor.
Evet, Biletix.
İşte Biletix'ten görüyorsun ve kaç günün var?
Hı hı, evet.
İyi bir zamanlamaydı. Yani neredeyse 4 hafta gibi bir zamanım var.
4 haftan var.
Çok iyiyim.
Ama şu anda boşuz. 4 haftamız var ve boşuz.
Boşuz, bomboşuz. Ben de şey var Yekta, benim çıkardığım kitaplarda da öyledir. Ben hep önden notlar alarak ilerlerim. Kafamda hep bir kurgu vardır ama stand-up öyle bir şey değil. Bir de biletler sold out olunca iyice kalp krizine doğru gitmeye başladım ben, ne oluyor diye. Tabii orada çok ilginç <laughs> anılarım var. Teksti yazıyorum, olmuyor, beğenmiyorum, tekrar çıkıyorum. Bunu birilerine oynamam lazım. O kadar karışıktım ki bodoslama çıktım sahneye. Ve herhalde tekst dışında bu kadar doğaçlama yapan başka kimse yoktur. İlk 2 senem teksti yazıp doğaçlama yaparak geçti. Teksti oturtmaya çalışıyorum ki bilirsin buradaki insanlara konuşurken ikinci bölümde, yani ikinci oyunda o tutmayan şeyi oradan alıp evirmem gerekiyor. Bayağı çabaladım. Üzerine bu üçüncü oyunum. Kaosu anlattım değil mi?
Bir dakika, anlamak istiyorum.
<laughs> Evet.
Gerçekten bu benim çok merak ettiğim bir şey. Şimdi birçok insan şöyle düşünüyor stand-up'ları. Artık neyse Türkiye'de de herkes bence bu konuya vakıf.
Hı hı. Çok iyi isimler var.
O yüzden şey değil, vakıf var.
Evet, evet. Hı hı.
Yani bu çalışılmış bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bu metin üstünden ilerleyen bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Elbette ki o 1,5-2 saat boyunca anlık olaylar olabilir, metne katılabilir ama temelde bizim böyle bir omurgamız var.
Tabii. Hı hı.
Ve bunun hiç titrememesi lazım.
Kesinlikle var. Bir film yazmak gibi, kesinlikle.
Bravo.
Hı hı.
Fakat sende böyle bir omurga pek yok.
Ben de omurgasız stand-upçı gerçekten yani yazıyor.
Omur yok.
İlk oyunum gerçekten öyleydi. Beni Bilirsin oyunun adı. Zaten benim radyo programının sloganıydı. Oradan yürüdük. Sonra esas oyunu yazdım, Ne Münasebeti. Yani yaparken iyice öğrendim işi ki çok iyi bir stand-up izleyicisisimdir. Yani yurt dışı, yerli bayılırım izlemeye de. Baktım orada da şeyi öğrenmek istiyorsun. Radyoya dönüyorsun. Garip ya. Ya hep ana mesleğe dönüyorsun. Ben orada ne yaptım da bu kadar gerçek oldu? Onu bulmaya başladım ve kendime yöneldim. Onu şu an bayağı kendi hikayemi analizleri birleştirip öyle anlatıyorum.
Muhteşem. Peki o ilk 2 yılı Beni Bilirsin dönemini bir almak istiyorum.
<chuckles>
O Beni Bilirsin döneminde sahnede işte kaç saat kalıyorsan ama 1 saatin üstü ya da 1 saat.
Bir saat. Hı hı. Hı hı.
Yok.
Hı hı.
Yürümeyecek anların oldu mu?
Çok oldu.
Gitmiyor anların oldu mu? Nasıl o anlardan nasıl döner insan o anda?
Ya Yekta aslında şöyle söyleyeyim sana. Ben ilk sahneye çıktım. O sold out gece harika geçti. Ya hayal meyal hatırladığın geceler olur ya böyle.
Hı.
Evlenmişim ve düğünüm varmış gibi. Sonra görüntüleri izleyip ben bunu mu anlattım diye kendimi parçaladığım anlar da var. Ama oradaki olay şu. Ben her sahne öncesinde şöyle bir şey yapıyorum. Benim burada ne işim var? Ben bu işi niye yapıyorum? Ben deli miyim? Ben oturayım evde dizi izleyeyim, bir şey yapayım. Hani yazıp çiziyorum zaten. Yani niye kaşındım ben? Çok rahat bir hayatım vardı. Sahneye çıkıyorsun, anlatıyorsun, iniyorsun. Bir rahatlama geliyor. Bunun devamı ne, hangi gün?
Yani garip bir şey, nasıl olduğunu anlatamıyorum. Bir adrenalin, bir windsurf yaparken çok böyle şeyimdir. Niye bunun tepesindeyim? Denizde yüz güzelce güneşlen. Rüzgar geldikçe o alır seni götürür ya.
Hımm.
Öyle garip bir duygu, dünya.
Muhteşem. Bu dediğin bende de oluyor. Ben de bazen bir yerde, işte, bir şey sunum, bir şeye çıkacağım.
Kesinlikle eminim. <chuckles>
Ben ne yapıyorum burada diyorum. Ben ne yapıyorum dediğimde kimse görmeden, çaktırmadan bir köşede bayağı bildiğim böyle lise yıllarından filan sevdiğim bir şarkıyı açıyorum telefondan.
Hı hı.
Onu böyle kulağıma dayıyorum. Bir o günkü Yekta'yı hatırlamaya çalışıyorum. Oraya gidiyorum.
Hayallerimiz var çünkü, evet.
Evet. O günkü Yekta'ya gitmeye çalışıyorum. Hatta sonra sana şarkıyı da söyleyeceğim. Burada söylemem. Böyle standart şarkılarım var öyle.
Merak ettim şu an.
Peki kırılma noktalarını aldık. Ercan Arıklı bir kırılma noktası, radyo mikrofonunda gerçekliğinle insanlara ulaştığın an, gün bir kırılma noktası, BKM'nin telefonu ilk sahneye çıkışın.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sonra Metin geldikten sonra bugünün artık stand-up formatındaki Yasemin'i bugün artık her şey yolunda değil mi? Bugün çıkarım ve rahatım diyorsun değil mi?
Daha evet. Daha rahatım çünkü önden çok hazırlanıyorum bu sefer.
Hı hı.
Daha mantıklı ilerliyorum. Radyoda da böyle mesela ben, en iyi radyoyu nasıl yaparsın deseler açıklayamam ama bizzat başıma gelmiş bir hikâyem de var. Arzu Çağlan vardır bilirsin.
Tabii.
Çok, benim hocamdır o. Yani beni radyo olarak geliştiren en önemli isim. O dönem Süper FM'deyim, ve dedi ki sen dedi programdan önce 3 saat program yapıyoruz. Eskiden böyle çok uzun uzun saatlerdi programlar.
Hı hı.
Yayından önce geliyorsun bana programı yapıyorsun dedi. Efendim dedim. Her gün atıyorum program 6'da başlıyorsa akşam ben 4 gibi ona gidiyorum. 2 saat içinde bütün yapacağım her şeyi bir kişiye anlatıyorum. Ve diyor ki programdaki gibi anlat. Delilik yani. Böyle bir, ya bunu yaptırdı bana ve iyi ki de yap.
Birebir prova.
O zamanlar çok nefret ediyordum o duygudan. Niye ben kimse olmuyor. Sonra anladım ki bir gün ben birini görürsem ve bunda bir şey var ama çıkarmak lazım dediğinde zorlamak gerekiyormuş.
Yasemin bu hikayede çok güzel, heyecan verici bir şey anlatıyorsun ama bir yandan da bugün Arzu Çağlanlar yok.
Evet. Evet.
Ya 2 saatini orada evet sana veriyor.
Evet. Evet. Sana harcıyor. Evet, evet. Hı hı.
Yani uğraşmayabilir. Olursa olur, olmazsa da bana ne yani?
Tabii, tabii.
Bir de kendine niye bir rakip çıkarsın ayrıca? Öyle de bakan olabilir.
Tabii, tabii.
Bir başkası.
Hiç öyle bir dünyası da yoktu.
2 saatini her gün sana verip o provayı ciddiyetle alıyor, dinliyor, durduruyor bir daha.
Hı hı. Hı hı. Ya benim radyoculuğu öğrenmem, ya radyoya atılmam, yani içeriye atılmam başka bir konu. İçeride öğrendiğim kısım Arzu'ya denk geliyor.
Muhteşem ya.
Evet.
Ercan Arıklı, BKM, Arzu Çağlan bak gidiyor. Çok güzel böyle çok güzel isimler çıkıyor, harika isimler çıkıyor.
Evet, evet, var, var, var. Tabii canım var. İlginç. <chuckles>
Dijitalle birlikte hepimizin aslında dijital de demek istemiyorum artık. Bu ayrım da çok hoşuma gitmiyor.
Hı hı.
Hani diyorlar ya eski usul yayıncılık, yeni usul yayıncılık falan değil.
Evet.
Ben yayıncılığa bir bütün olarak bakıyorum.
Hı hı.
Ama buradaki tabii ki şeyler farklı, enstrümanlar farklı.
Hı hı.
Bu enstrümanlarla hepimizin yaptığı işlerde de bir sürü farklılık olmaya başladı. Sen Oraya ne zaman girmeye karar verdin? Oralarda bir şey yapmaya karar vermen ne zaman oldu? Nasıl oldu?
Sana anlatayım, bu çok ilginç bir hikâye. Arman'ı tanıyorsun, bizim Acar'ı.
Hı? Tabii ki.
Ama Arman o zaman böyle bir ajans sahibi değil, böyle bir dünyası yok. Daha müthiş bir yazılımcı ve müthiş
2014 falan mı bu?
O civarlar, onun tabii kestik 1-2 yıl öncesi var. Başka bir ajanstan bir arkadaşım, onlar bildiğimiz ajansı, yani dijital daha yeni yeni palazlanmaya başlayan bir dönemde ben gittim Burçak'a dedim ki ya Burçak benim bir fikrim var, ben Twitter'da reklam işine girmek istiyorum ama bu şey değil, al markayı yapalım değil.
Hı hı.
İçerik üretmek istiyorum. Atıyorum böyle bir şey var, kampanya yapalım. Atıyorum Paribu. Paribu'ya bir kampanya yazayım ben yıllık. Bunu Yekta, o, bu, şu tweetlesin gibi. Daha o zaman hiç öyle bir şey yok.
Muhteşem, bunu konuşalım. Bu konuları bırak, bunu konuşalım. Bize için, ben bunun için çağırdım seni.
<laughs> Evet yani ve ben dijitali bu yüzden seviyordum.
Muhteşem.
Çünkü dokunduğunda orada olduğun bir nokta. Peki burayı nasıl hem içerik havuzuna hem de paraya çevirebiliriz? Türkçesi her şey para biliyorsun orada baktığında.
Bir dakika, şimdi Burçak'a gittim bunu söyledin ama araya giriyorum. Hep merak ediyorum. Bunu söylemenden önceki gün yani böyle Twitter'a reklam nasıl oluyor?
Yo hayır ya çok ya işte bilmiyorum, o benim hayallerimle alakalı.
Yani nasıl, yani nereden geliyor bu zihin ya? Meraklı ve hayalperestsin.
Merak, evet yani ben mesela dijital parayla ilgili de mesela çok manyak bir NFT projem var. Çok istediğim bir şey var ve yapmak da istiyorum ve yapacağım da. O konuda da böyle heyecanlıyım.
Not alalım.
<laughs> Anlatırım. Hep beraber yapalım hatta. Çünkü kolektif bir hikayenin içinde abuk bir konu aslında.
Hı, harika.
Absürt de bir mevzu.
İlginç.
Burçak da bana bu işlerin olmadığını, Amerika'dan izinler çıkmadığını, yani Twitter'la ilgili konuları anlattı. Aradan zaman geçti ama bayağı zaman. Burçak aradı, dedi seni biriyle tanıştıracağım. Arman'la tanıştık biz. Arman o zamanki şirketini açıyor. Biz yan yana geldik. Ve dedim ki ben dedim bunları üretmek istiyorum. O da ben de bunları yapmak istiyorum. Çevremiz de var. Yekta'yı tanıyorum. Ben yazabilirim. Onu tanıyorum. Ya, bir başladık, inanılmaz bir şey oldu. Instagram'lar falan filan. Şu an gördüğünüz reklam stilinde değil ama hiçbir şey. Daha celebrity ve tanınmış kişi üzerinden kampanya yürütmekle alakalıydı.
Hı hı.
Ben reklam işi seviyorum bir de. Yazmayı da sevdiğim için. Çünkü işim yarısından çoğu reklam, radyo reklamı yazarak da geçti bir dönem.
Hı hı. Hı hı.
İşin içinde bilirsin bir şey yaptığın zaman hepsini yaptırırlar ya sana.
Hı hı.
Ve dijitali de bu yüzden sevdim. Dijitalden çok konu çıkar.
Sen de çıkardın zaten.
Evet.
Dijitalde yaptığın işlerle ilgili sorularım olacak. Oraya geleceğiz ama bütün bunlar işte dijital, bugün en çok Web 3.0'ı konuşuyoruz.
Hı.
Web 3.0'la birlikte bu merkeziyetsizleşme meselesi iyice uçacak gidecek.
Hı hı.
Tarihsel bir bütünlük içinde.
O kitabı bana yolladılar, çok mutluyum.
Öyle mi?
<chuckles> Evet.
Bunu ben sana hediye edecektim. O durumda etmiyorum sana yolladıklarına göre. Ben bunu alırım.
Peki.
Çünkü evet yani.
<chuckles>
Çünkü şöyle bir şey var ama kitabı göstereceğim. Biraz önce Yasemin'in hatırlattığı kitap bu. Bu çok değerli bir kitap arkadaşlar. Yani çünkü Böyle gösterirsem sanırım daha doğru olacak. Şimdi gösterebiliyorsam bu çok değerli bir kitap. Neden değerli? Evet, Bitcoin, blok zinciri çok konuşuyoruz. Birçok kaynak var. Birçok kaynaktan da bir yere ulaşmak istiyoruz ama bir şeylerin derli toplu, Yasemin'den bunu öğrendim, Yekta'dan bunu öğrendim değil de temel bir elimde kitap var ve buna her zaman başvurabilirim diyeceğiniz bir kaynak olması lazım. Ben de tavsiye ederim. Anthony Lewis'in yazdığı, Deniz Kılınç'ın çevirdiği, Skala Yayıncılığı'nın çıkardığı bir kitap bu bizim desteğimizle. Dijitalden ilk tamam bu iş olur dediğin iş hangisi oldu?
Benim yaptığım ilk iş mi?
Hı hı.
İlk ne yaptım ben? O kadar çok şey yaptım ki.
Çok.
Yani çok şey yaptım. Markaları saymayayım ama ilk olması gereken iş bana göre canlı yayınlardı.
Hı hı.
Çünkü ben bir radyocuyum ve radyo her şeye evrildi. Yani arabanın içine evrildi, televizyon ve dijital her şey, bu en esas nokta buraya evrildi ki bundan önce şey vardı, ofiste çalışırken bir web sayfasının içine girdi.
Şuna evrildi.
Daha çok aşamaları var aslında radyonun.
Hı.
Ama radyo belli bir noktadan sonra insanları hatırlarsanız kamera, ön kamera, o bu şu derken bir dakika, insanlar görmek istiyorlar.
Hı.
Sonra farkındaysan şu an iş podcast'e döndü. Benim hikayem aslında podcast'ti. Yıllar önce derdim bir dakika bu çıktı. O zaman başka markalarda telefonlar kullanırdım. BBM'lerim vardı.
Hı hı.
Biz bunun içine nasıl dahil olacağız? Yani bir app üzerinden dahil olmak var. Bir de gerçekten içine nasıl dahil olacağız? Ben buradan program yapmak istiyorum. Çünkü herkesin elinde. Bütün o fütüristik filmlerde gördük biz bunları. Yani o uçan kaykayı hala bekliyorum ben Yekta.
Doğru.
Yani ve tutar dediğim şey podcast'ti.
Doğru.
Ve kendi yayın kuruluşumuza da çok rica etmiştim o zaman. Podcast yapalım, bir şey olsun. Yaptığımız programlar bir yerde dursun.
Hı hı.
İnsanlar tekrar dönsünler. Yani önemli şeyler bunlar. Ama bu şey değil. Bugün yaptığım bütün program değil. Ben Yekta'nın şu bardak hakkında ne konuşması gerektiğini ya da ne konuşacağını merak ediyorum. Bu bir yerde kayıtlı olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Radyoda çünkü her şey havaya gidiyor.
Ne yazık ki.
Burada podcast'in tutacağını düşünüp oradan yürümeye devam ettim işte.
Bir de yayıncılık biraz da şey işte, yayıncı olduğun zaman sadece yayıncılığın teknolojisine, sadece yayıncılığın o önemini değil, dünyaya da bakmak lazım.
Hı hı.
İşte İstanbul büyüdü.
Hı hı.
İstanbul'da bugün artık trafikte kalma süremiz 15-16 dakikalardan 30-40 dakikalara çıktı.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Yani şimdi bütün bunları dikkat etmezsen, gündemi, günceli, hayatı okumazsan burada yapacağın işi de ıskalıyorsun.
Hı hı. Evet, evet.
Aslında yarının dünyasını da bugünden yarını okuyarak oluşturabiliyoruz.
Kesinlikle öyle.
Yani hayal kurmak tamam ama hayal kurmakla birlikte bir de vakaya bakmak var.
Evet.
Dünya buraya gidiyor ve böyle bir şey oluyor.
Kesin. Evet.
Nüfus artıyor, kaynaklar tükeniyor, şu oluyor.
Hı hı.
Bu durumda da biz böyle bir şey yapacağız. Sen bunları hep çok erken arakladın yani.
Bir tane bir iş yapmıştım.
Siteyi hatırlamıyorum şu an. Bulursam ama sana atarım fotoğrafını.
Tamam.
Benim ilk dijitalde yayın yapan kişiyim ben bu arada. Metaverse dedikleri şey var ya, o zamanlar Sims gibi bir program yaptılar.
Hı hı.
Benim karakterimi oluşturdular ve insanlara dedim ki bilmem ne bilmem ne.com'a geliyorsunuz. Ben varım orada, gerçekten oradayım. Radyo yayını oraya verdik.
Hı hı.
İlk yaptığım dijital iştir o benim. Ve o Metaverse dediğimiz noktada ve aslında benim bir dahaki hedefim, işte burada Paribu'ya ihtiyacım var. Dijital para. Aktarma şekli. Çünkü benden şarkı istiyorsa o zaman parasını verecek.
Bayağı patron gibi konuşuyorsun şu anda.
Yani ama ben de o parayı alıp başka bir noktaya harcayacağım.
Bayağı bildiğin tedirgin de oldun ha.
Yani bir amacı olacak. O zaman şey düşünmüyorum, bununla giderim kendime bir tane bilmem ne alırım değil.
Hı hı, hı hı.
Amaçlı ilerleyecek bir çok fikrim vardı ama bunların hepsi yazılım.
Peki bu Sims içi Yasemin hikayesi ne zaman oldu?
Atacağım onu sana.
Yıl tahminen?
2008.
Şaka yapıyorsun.
Evet, ben bak çok seviyorum diyorum sana. Ben bir de iyi bir gamer'ımdır.
Aa!
Beni az PUBG'lere götürmediler oynamaya.
Üstüme iyilik sağlık ya.
<laughs>
<laughs> Peki Metaverse konusunda ne düşünüyorsunuz? 2008'de buraları görmüş bir insanın bugün Metaverse'e nasıl baktığını merak ederim.
Metaverse daha burada tabii kibarca anlatayım. Evet, bir dünya var, olacak ve olmak zorunda da.
Hı hı.
Şu an benim oynadığım PlayStation oyunlarının çoğu algoritmalı oyunlar. Yani oyuna başlıyorum ve oyunun ne hareket ediyorsam orada değişiyor her şey. Metaverse'te de hikaye öyle. Kendi algoritmalarımızı değiştirmek istiyoruz. Normal hayatımızda bunu yapamıyoruz. Orada yapılacak bunlar. Benim jenerasyonum ne kadarını düzgün yakalar bilmiyorum ama işler aslında çok ilginç. <laughs> Dating app'leri gibi düşün.
Hı hı.
Metaverse benim için bir dating app'i şu anda. Kocaman, bütün dünyanın birbiriyle flört ettiği bir app gibi düşün orayı. İlk aşaması bu olacak. Çünkü insanlar birileriyle ilişki kurmak, flört etmek, sevişmek aklına ne geliyorsa. Bütün dijital noktalar buraya bağlanır. Metaverse'de herkes diyor ya bu arsayı aldım. Aldın da arkadaşım o arsada yalnız oturmayacaksın herhalde. Yani ya da işte birileriyle farklı bir ben farklı bir Yasemin göstermek isteyebilirim orada.
Tabii.
Ve bunların filmleri var.
Ki böyle olacak büyük bir ihtimalle.
O ki böyle olacak. Ben de işte NFT'nin içine pavyon açmak istiyorum.
NFT'de pavyon.
Yani NFT, yani NFT diyorum.
Metaverse'te pavyon.
Metaverse'de pavyon açmak istiyorum.
Metaverse'te pavyon.
Evet, Yekta gel bu akşamın sunucusu sen ol. Cansu gel sen sahneye çık. Locaları kapatayım. Evet, ne var ya? Bu çok...
Yok baktım Cansu gelir mi diye baktım.
<laughs>
Cansu geliyor.
Bülent'ciğim paraları topla yani.
Bülent yine paraları topluyor. Bildiğin pavyon bu.
<laughs> Evet, çok istiyorum.
Tamam anla. Bir şey diyeceğim. Bunları böyle söyleme. Gerçekten bütün fikirlerini.
Yapacak birisi her şekilde.
Birileri yapar hemen söyleme.
Ama kolektif hafıza diye bir şey var. Bunu ben yapmazsam Cansu yapacak ya da sen yapacaksın.
Var. Evet, evet. Şeyi çok merak ediyorum. Hep seni böyle çok tekil çalışan bir insan olarak tanımladık.
Hı hı.
İşte sahnede tekilsin, mikrofon başında tekilsin ama aslında çok konuk da ağırlayan birisin.
Hı hı. Çok yalnız değil mi? Var. Evet.
İşte Mevzu Aşk'ta çok sayıda isim değil mi?
Hı hı. Çok. Yani şu an 40.
Kimler kimler geldi geçti.
bölümdeyiz. En son Nilperi ile beraberdik değil mi? Ki senin de yakın zamanda konuğun olacak. Ya da oldu. Ben kaçırdım mı?
Hı. O olacak. Evet, yakın zamanda olacak.
Olacak değil mi? Okey.
Çok isim var oraya gelen ve o program episode dergiyi çıkarıyoruz biz.
İçi yapıyorsun, evet.
Ve dergi bizim için çok kıymetli. Türkiye'nin tek dizi kültür dergisi.
Hı hı.
Yerli ve yabancı. Bunun için de ne yapabiliriz dedik. Çünkü o bir şey matbu ve dijitalde kalıyor ama bunun programa ihtiyacı var.
Hı hı.
Mevzu Aşk öyle bir program. Ki orada Flashmatic diye bir program yaptım Yekta ben.
Hı hı.
Flashmatic'in ne olduğunu bilir misin?
Evet.
İlk televizyon kumandasıdır.
Evet.
Ve o program tutmadı. Yani <laughs> tutmayınca dedim millet ne seviyor? Yaptığı işi aşkla anlatıyor. Mevzu Aşk da öyle başlamış bir hikaye. Hemen Hı hı.
Şunu da sorayım. Bu aynı zamanda bizi izleyenlere bir şey, bir kulak küpesidir. Tutmayınca bırakır mısın?
Tutmayınca ara veririm ona. Bir bekletirim orada. Onun üstüne bir şey eklerim. Ya onunla onu harmanlarım ya da onu tamamen çıkarırım. Yani çünkü uzay boşluğunu çöp olarak nitelendiriyorsunuz da bence en büyük çöp internet. Ve ben de arada bir çöpümü bırakıyorum oraya.
Peki Mevzu Aşk sana da iyi geldi ve çok çünkü bir de aşk.
Çok iyi geldi. Evet. Evet. Ya, evet.
Bu iyi geldi mi? Aşk konuşmak iyi geldi mi?
Yani senin yaptığın işin aşkını konuşuyoruz. Artı senin aşka bakışını da soruyorum. Çünkü ama o magazin programı gibi düşünme.
Anladım, anladım.
Yani çünkü sevmiyorum o tarz kısmı. Hatta katılan bütün konuklarıma da şunu söylüyorum. İstemediğin her şeyi çıkarabilirim. Çünkü benim derdim istenmeyenler üzerine değil.
Peki Mevzu Aşk'taki asenkron fikri kimden çıktı?
Hı hı. Aslında benim mevzu aşk hikayem görüntüsü olsun. Spotify'ın görüntüyü kullanacağını öğrendim ben Amerika'dan. Şöyle, biz seninle podcast yapıyoruz ama yarım görüntülerimiz olacak. Dedim ben bunu YouTube'a böyle asenkron yaparım, yapıştırırım. Zaten millet açıyor YouTube'dan bir şeyi, gidiyor orada soğan doğruyor, yemeğini hazır. Yani dinlemek üzerine değil mi? O yüzden onu asenkron yaptım.
Peki şaşırttı mı milleti? Şaşırtmış, yorumlarda şaşırdıkları.
Bayağı şaşırttı. Yani bir Nejat İşler'de çok yapmadık. Çünkü Nejat'ın acayip fanları var. Bırak abimiz düzgün konuşsun diyenler falan çıktı. Onu normale çevirmiştim.
Harika.
<laughs>
Ya olağanüstü işler yapıyorsun. Mevzu Aşk devam ediyor, stand-up devam ediyor, radyolar devam edecek.
Hı hı. Evet.
Yani bugün bu, yarın burası filan.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Radyoculuk senin hayatında olmazsa olmaz bir şey.
Evet. Hı hı.
Yazacaksın, çizeceksin ve şöyle bir toparlama yapmak gerekirse çok genç yaşta sektöre girmiş, Ercan Arakılı'yla çalışmış, onun yönlendirmesiyle başka bir dünyaya geçmiş, Arzu Çağlan gelmiş geçmiş hayatından, köşe başları var falan filan ve bütün bunlardan geldiğimiz nokta Metaverse'de pavyon.
Hı hı. Evet. Hı hı. Ki bir sürü dokunan oldu bana ya. Evet. Hı hı. <laughs> Tut.
<laughs> Oo!
Beklerim efendim pavyonuma hepinizi.
Çok kısa bir süre sonra ben Metaverse pavyonunda sunucu olarak karşınızda olacağım.
<chuckles> Yekta'cığım arayacağım seni. Hani bu kadar yıl niye aramadın Armağan'la beni diyorsun ya.
Muhteşem.
İşte o gün arayacağım.
Muhteşem. Çok teşekkür ediyorum.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Ben yine de bu kitabı sana hediye etmek istiyorum.
Lütfen ver.
Çünkü gerçekten şaka bir yana o niyetle getirmiştim. Mutlaka bir başkasına verirsin.
Bu kitabı ben ilk yolladıklarında, Paribu ekibi bana bunu yolladığında ben okudum da bu arada. Baktığımda çok kıymetli bir şey, bir belge.
Evet. Ya bilgilenmek her zaman değerli. Bir de sana kitabı da hediye ederken son bir Da kendime vereyim diye o kitabı da hediye ettim.
Lütfen.
Çok yönünü konuştuk Yasemin Şefik'in ama bir yandan hala oralarda olan bir aksaçlı olarak şeyi de söyleyeyim. Yasemin'in kitaplarını da şöyle bir internette arayın, kitapçılarda arayın. Yasemin'in kitaplarını da yalnız bırakmayın Ve onun yazarlığını da yalnız bırakmayın.
Ah, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Yarının Dünyası'na konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim çağırdığın için. Paribu.